Tekrardan Çapon Parkı'nda turumuz devam ediyor.
Merhaba.
Merhabalar. Yanımızda Sayın Ahmet Serim var. Kündekari ustası kendisi. Burada da eserlerinizi görmeniz mümkün. Şimdi hem kendisini biraz tanıyalım hem eserleri hakkında biraz konuşalım. Öncelikle hoş geldiniz Ahmet Bey.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız ve kündekariye nasıl başladınız?
Teşekkür ederim. Kündekariye uzun zaman önce çocuklukta gelen bir merak üzerine başlamış bulunmaktayız ve günümüzde de halen hızla devam ediyoruz bu işin imalatına. Kündekari malumunuz geçme sanatı, isminden de anlaşıldığı gibi künde ve kâri geçme sanatı, bağımsız parçaların onlarca yüzlerce parçadan oluşan ve geometrik şekillerde sonsuzluğa ulaşan bir bütünlüğü ifade ediyor. Dairelerinin büyük kapılarında, öyle söyleyelim, saraylarda, eski isimlerle hanlarda, bu gibi yerlerde, dış ve iç mekanlarda kullanılmış çok uzun ömürlü bir sanat ve o kapıların, yani o ahşabın ulaştığı noktada çok uzun ömürlere tekabül eden bir ürünler sergileniyor ister istemez sonuçta. Bu sanatı gibi olarak 30-35 yıldır üzerinde durmaktayız. Kündekari ile birlikte mukarnas sanatına da uğraşıyoruz. Mukarnas malumunuz ses akustik mevzuatı. Özellikle camilerde, büyük salonlarda, işte saraylarda, hanlarda gibi kullanılmış. Bununla da ilgileniz. Başka diyebileceğimiz?
Şunu merak ediyorum ben aslında. Siz küçükken iyi bir öğrenci miydiniz ve matematikle aranız nasıldı?
Küçükken iyi bir öğrenciyim. Matematik en çok sevdiğim, en çok haz aldığım derslerin biridir. Başında gelirdi. Tamamıyla tabii ki matematiğe bağlı olan, günümüzde 1/10'da 6 altın oran dediğimiz orantılarla oluşan bir geometriye dayanır temelinde. Ondalıklı sayılarla oluşur. Açılardan, çok açılardan meydana gelmiştir. Bu konumda sonsuz bir şeye açılır. Bir yerde bitişi yoktur bu sanatın. En önemli noktalarından birisi de budur. Yani bir yerde bitim noktası diye bir şey bulamazsınız. Mutlaka hep sonsuzluğa, hep sonsuzluğa açılır. Bütün parçalarda, bütün geometrilerde, bütün ögelerde. Evet.
Bir de tabii çok sabır isteyen bir iş. Aynı zamanda geometri bilginizin de olması gerekiyor. Bunlar serbestçe iç içe geçen parçalardan oluşur, öyle değil mi?
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz? Küçük örnekleriniz var. Hemen bir tanesi alalım elimize. Bize anlatabilir misiniz? Burada mesela kaç katman var, kaç parça var?
Şimdi örneğin burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir de ortasında göbek olmak üzere 7 parça var. Bu sadece bir göbeği, bir tane ana ögeyi ifade ediyor. Burada altılı yıldız dediğimiz bir parça, onlu yıldızın kenar parçalarından oluşan bir parça. Örneğin bunların da iç içe geçen sanat olayları vardır. İşin ince detay noktaları vardır. Şöyle izah edebilirim. Burada göründüğü gibi bakın bu bir çizgi değildir. İkinci bir ağaçtır. Başka bir malzemedir yani. Renkli olan diğer malzeme. Buna en güzel örnekler şunu da gösterebilirim.
Ekranda göründüğü gibi burada dikkat ederseniz 7 parçadan oluşan, içine gömme olan parçalardan oluşur. İşte bunların hesapları, bunların birbirlerine akustik bağlantıları, şekillerini birbirine birleştirmek suretiyle ve artı bu oluşan şekli diğer bir başka göbeğe oymak suretiyle. Yani sadece yüzeyinde çizgi değildir bu, bunun içerisinde oyulmuş vaziyettedir.
Mesela şöyle bir parça ne kadar zamanınızı alıyor?
Şu parça takribi 2 günümüzü alıyor. Bir kişinin şu parçayı oluşturmak 2 gününü alıyor. Örneğin
Peki bunun hesaplamasını nasıl yapıyorsunuz?
bunun hesaplamasını tabii elektronik ortamda yapıyoruz. Günümüzde artık teknolojinin bize verdiği kolaylıklar ve avantajlar neticesinde bunu elektronik ortamda hazırlıyoruz. Daha sonra el ortamında bu tür parçalardan oluşturmak suretiyle genel bütünlüğe ulaşabiliyoruz. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesini de şu şekilde sedef olarak ifade edebilirim. Bakın burada da aynı şekildedir. Bu malzeme telkari dediğimiz kenarında metal bir teldir, pirinç teldir. Akabinde aralarında sedef vardır. Sedef demek de malumunuz midye kabuğudur. O ince eğri büğrü kabukları alıp düzeltip bu araya oymak işte sanatın en ince detayları artık.
Ne kadar enteresan. Peki nasıl ilginizi çekti kündekari ile ilgilenmek? Nasıl tanıştınız kündekari ile?
Kündekari ile tanışmam tamamı bir merak ve hayranlıkla başladı çok küçük yaşlarda. Bu hayranlık giderek insanın içerisinde böyle durdurulamaz bir akış oluyor, içgüdü oluyor. Ve en çok arzu ettiğim şeyler dediğim gibi bir mukarnasla beraber bunu tamamlayabilmekti. Bu işin sırrına erebilmekti. Bu işin sırrına tam erebildik mi? Erebildiğimizi de tahmin edemiyorum. Çünkü bir sonsuzluk var, deka var. Ama var gücümüzle hizmet ediyoruz, gayret ediyoruz. Daha güzel şeyler yapmanın her geçen günde peşindeyiz yani. Bunda
Peki iç mekana ve dış mekana göre, iklim şartlarına göre, yağmura, güneşe göre materyalleriniz, tahtalarınız, ağaçlarınız değişiyor mu? Değişiyorsa da hangi materyalleri kullanıyorsunuz?
tabii ki değişiyor. İç ve dış mekanlardaki kullanılan ürünler çok çok birbirinden farklıdır. Dış mekanlarda özellikle kullandığımız ahşabın ana temasındaki içerisinde barındırdığı reçine dediğimiz, bizim halk diliyle, usta dilinde reçine dediğimiz reçinenin daha yüksek derecelerde olması. Bu reçine malumunuz elle hissedilmez, gözle görülmez, ağacın doğal yapısında ancak kimyasal tetkiklerle ortaya çıkmıştır. Günümüzde bunu daha iyi anlayabiliriz. Örneğin dış mekanlarda geçmişte tarihimizde ceviz ağacı avlu kapılarında daha çok kullanılmış. İç kapılarda dış mekanla iç mekanı bağlayan kapılarda ise meşe kerestesi içerisindeki reçine bazında kullanılmış. İç mekanlarda ise günümüzde yurdumuzda yetişen ve Afrika kökenli birçok kereste çok rahatlıkla kullanılmıştır. Fakat işin en Hassas tarafı bu iç ve dış mekanı bağlayan kapılarda görülüyor. Çünkü bir tarafta sıcak hava, bir tarafta soğuk hava. Örneğin buna taş bile dayanmıyor, malumunuz erozyona uğruyor. İşte bu sırrı da kündekari dediğimiz o sonsuz parçaların birbirine orantılı hesaplamalarıyla, geçme sistemleriyle bu sistem buna direnç göstermek suretiyle ayakta kalabilir. Malumunuz 1000 yıldır ayakta duran kapılar var, ahşaplar var. İşte efendim mihraplar, minberler, buna benzer ibadethanelerde olsun, saray humayunlarda olsun çok güzel sanat harikaları vardır malumunuz. Günümüzde paha biçilemeyen. Örneğin Konya'mızda Alaaddin Camisi'nde bir minberimiz vardır. Paha biçilemeyen. Kündekârinin en ince detayları işlenmiş vaziyette. Kündekârinin bir özelliği de şudur. Bir işlenen motif diğer bir yerde bulamazsınız. Yani böyle de bir şey var.
Hepsi kendine özgüdür.
Kendine has ayrı ayrı özellikleri olan, ayrı ayrı güzellikleri olan, ayrı şeyler ifade eden ürünler hepsi malumunuz.
Peki örneğin şuna bakalım. Şunu yapmak ne kadar zamanınızı alıyor?
Hat sanatı. Şimdi bu hat sanatımızı şu anda bu gördüğünüz eser elektronik ortamda çıkmış bir eser. Programı yapıldıktan sonra biz bunu birkaç saatte üretebiliyoruz. Bu hale getirebiliyoruz. Artı bunun üzerine altın varak, yani şurada hattın üzerine görülen altın varaktır, kaplamadır. Kenar çerçevesiyle birlikte toplamda en fazla maksimum bir günümüzü alıyor. Ama bu işi elde ürettiğimiz zaman minimum bir hafta.
Örneğin bu eserimiz, bu kündekâriyi ne kadar zamanda tamamlıyorsunuz?
Kündekari kapı göbek. Bir çift kapıyı, yani iki kanat dediğimiz bir çift kanattan oluşan kapıyı takribi 3 ayda elde anca tamamlayabiliyoruz.
Gerçekten sabır işi.
Bu da şöyle ki sabır işi, daha önceleri minimum 1-1,5 yılımızı alıyordu. Ama her geçen gün teknolojiyi kullanmamızın bize verdiği kolaylıklar ve artılar, bir de çalışan personelin buna artık alışkanlığı, melekeleşmesi tabiri caizse öyle söyleyelim. Halk arasında böyle denir, melekeleşiyor. İnsan yapa yapaya. Şimdi biz gözü kapalı o açıları tamamen rahatlıkla çıkarabiliyor. Dışarıdan çok hayranlıkla izlenen, efendim nasıl bulunuyor, nasıl oluyor gibi şeyler işin içinde uğraştıkça uğraştıkça bizlere artık biraz daha böyle rahat ve kolay hale gelmiş durumda.
Özellikle yabancıların çok ilgisini çekiyor. Çünkü onların çok alışık olmadığı bir sanat.
Evet.
Bir de mukarnas hakkında biraz bilgi alabilir miyim? Farkı nedir ve onu nasıl işliyorsunuz?
Mukarnas tamamıyla akustikle bağlantılı olan bir üretim. Büyük mekanlarda yine geçmişte malumunuz bugünkü tekniklerin hiçbiri yoktu. Mikrofonlar yoktu, hoparlörler yoktu. Büyükler, ustalar, işte başta Mimar Sinan olmak üzere Mukarnas Sinan'dan gelmedir. O büyük üstattan gelmedir. Yine anmış olalım bunu güzelliklerle beraber olmak suretiyle. Bu üstadın özellikle büyük uğraşlarıyla gündeme gelmiş, üretilmiş bir eser.
Sarkıklardan, dikiklerden birçok isimler verilmesine rağmen oluşan bir hadise. En güzel örnek bunun ülkemizde de bilinen örneklerden biri Edirne Selimiye Camii'dir malumunuz. İmam Efendi'nin okuduğu ayet-i kerimeleri veya sözlerini cemaatin her birine ayrı ayrı gelmesidir. Yani ses malumunuz dik gider, kırılgan gider, su gibi öyle kavisli radüsler elektrik gibi gitmediği için o çarpılmalar, yansımalar suretiyle o mekanda bulunan kişilerin hepsine ayrı ayrı gitme özelliğini sağlayan geometri bir bütünlük. Hadisatında sarkıklar ve dikiklerden olan yine dediğimiz gibi matematikle bağlantılı olarak yüzlerce binlerce açıdan oluşan geometri bir şekil.
Yani bu işinize gerçekten hayranlık duymamak elde değil Ahmet Bey.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Geldiniz, konuğumuz oldunuz, bizi bilgilendirdiniz.
Seve seve.
Bundan sonraki projeleriniz nedir? En büyük projeniz nedir mesela bundan sonra? Bir son sorum olsun bu size.
Tabii şimdi şu ana kadar bayağı bir geniş personelle çalışmak şeyimiz var, ortamımız var. Bunu daha ileriye atmak suretiyle daha büyük projelerde, daha geniş ortamlarda üretmek hedeflerimizden birisi. Günümüzde de bu sanat çok malumunuz çok farklı uygulanıyor. Yani açılar ve gönyeler, şekiller hemen kaybediliveriyor. Biz bunun kaybolmasını istemiyoruz. Tarihimize, geçmişimize sahip çıkarak biz bunu daha fazla üretirsek insanlar, gelecek nesil, neslimiz, çocuklarımız bunu daha iyi tanır ve daha iyi bilgilenir ve daha güzel ortamlar oluşmak suretiyle gayemiz, çabamız bu nispette, bu orantıda devam ediyor inşallah.
Umuyorum.